Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane uygulama buldum ve gerçekten ama gerçekten büyük. Şu anda siz inanmadınız değil mi? Bunun verdilerini falan düşünmeyin. Kullanıcı adı tabii Roblox'tan görevimizi istedim buraya. Yazın. Evet. Allah'ın üstüne. Belki de ben bir tane ekledim. Lan böyle bir şey hiçbir şey değil. İstediğiniz bir şekilde iki, üç, dört, beş, altı yani Roblox şifremiz değil. Neyse giymeyin onu. Mal mal yapmayın. Sonra. Neyse sonra girdik. Uçak tarafına geliyoruz. Diyor ki ödülü yapamayacak daha çok puan kazan. Yani nasıl demeye çalışıyorum? Ben çeviriyorum ben şimdi. Nasıl çevireceğiz tam ben bilmiyorum bunu. Tam bilmiyorum çünkü de. Çarkı çevir. Çark senin için dönüyor diyor. Kaç tane verdi bana? on mu sekiz mi? sekiz tane vermiş. Bir tane çark benim için dönüyor diye döndürüyoruz. Friday abi. Yalnız bayağı hep böyle iyi bir şeymiş bu. Döndürüyoruz. Arkadaşlar pardon, reklam çıktı. Instagram'a reklam çıkmış. Seviye atlamak için. At dön dön dön. Çarkı döndürüyoruz ve bu sefer bakalım ne kadar veriyor ve otuz evet. Burada ödülü reklam izleyip daha çok puan kazandırıyor. Burada size on katı tane veriyor. Mesela bir tane izleyelim. Yine on katı. Şu an izleyecek. Hemen kapattım. on katı verecek bana. Bir tanesi bu arada galiba. Onu tam bilmiyorum. Ona ben birazdan bakarım. dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye derken reklamımız bitti. Döndürdük. on puan verdik lan. Arkadaşlar ben yeni bir şey oldu. Videoyu kapattığım için ödül alamadım diyor. Anlamadım ben de. Kapatmadım diyor. Neyse o boş verin siz onu. Derken oha verdi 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 arkadaşlar verdi. Orada diyormuş ama veriyor yani. Sıkıntı yok. Bir tane daha döndürelim. Yine yetmiş verdi ve mükemmel arkadaşlar. Şimdi ben bunu abi tamam hadi yaptım, ben bunu nasıl şimdi şey yapacağım. Profile geliyor ve buraya kullanıcı adınızı yazın. Yok yok. Evet tamam sıfır gerçeği yazın kullanıcı adınızı burada. Gerçeğini yazmasanız var mı? Korsan sıfır. Kaydede basın sonra kayıt yapıldı. Sonra buradan beş elmas kabul ediliyor diyor. Profilimde benim saçma bir dakika çarka gelelim. Ben buraya, buraya geliyorum.
Ne kadar yazabilirim ki? beş gönder diyelim. iki bir. Yok arkadaşlar, bayağı istiyor galiba. Biraz daha çevireyim ben o zaman geleyim. Arkadaşlar sekiz bin tane yaptım. Biraz daha yapayım o zaman. Tabi sekiz sekiz gelip gelip böyle çok sinirim bozuldu. Bir, bir defa daha çevirdik. Bakalım bu sefer kaç gelecek? elli mi geldi, on mu geldi bilmiyorum, onu bakmadım. En fazla galiba yetmiş derse bana on katı kadarsa. Şimdi bir tane daha video izleyeyim. Facebook'un reklamı çıktı. Neyse kapattım arkadaşlar. Zaten Facebook'un izleyiciyse bana telif atacak. Ne Neyse. Arkadaşlar bu arada çok memnun olmuş. Dön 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 dön. İşte yine bana çevir geldi. Çevireyim bir tane daha bakalım. Çevirdi bakalım kaç verecek bize. on tane verdi. Neyse buradan buraya yazın bakalım. Bir yazalım. Bir buçukta gönderecek. Göndermem. Sıfır gönder. Hatalı kod falan arkadaşlar. Beş yıldız verelim. İyi işte. Bakalım bakalım. Yayınlayalım bunu. İstediğim şuradan ben çıkıp değil. One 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 ba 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 in. Bir yazalım gönder. Hatalı kod diyor. Ben bunu nasıl alacağımı pek bu, bu takas kısmından da bunu alıyoruz. Neyse görüşürüz, bay bay.